Selamlar herkese, hayırlı cumalar bu arada. Bugün tahinli kek yapacağım. Malzemelerimizi sayalım. 3 tane oda ısısında yumurtam var. 200 gram şekerim, 200 gram süt, 200 gram sıvı yağ, 100 gram tahin, 100 gram fındık kırıkları var. Kabartma tozu, vanilya şekerim var. 400 gram unum var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Yumurta ve şekeri beyaz olana kadar çırpalım. Süt, sıvı yağ, tahin hepsini bir arada ilave edip şu şekilde karıştıralım. Unumuzu mutlaka eliyoruz. İsteğe bağlı ceviz de ekleyebiliriz ama benim çocuklar cevizli yemediği için fındık veya badem kırıkları da konulabilir. Şu şekilde yavaş yavaş karıştıralım çünkü etrafa sıçramasın. Kek kalıbımı önceden margarinle yağladım. Şimdi buzluğa koydum kolay çıkması için. Şimdi de susamla şu şekilde susam serpiştirelim bolca. Fırında önceden ısıttım fırınımı. Şimdi fırına vereceğim. 30 dakika yaklaşık pişecek.